Arkadaşlar günaydın. Bugün Pisa Kulesi'ne gidiyoruz.
Pisa Kulesi'ne gideceğiz.
Evet.
Rotamızı değiştirdik.
İtalya denince akla gelen ilk yerlerden birisi.
Akla gelen değil mi?
Kaç kilometremiz var abi? Floransa'dan yaklaşık 80 kilometre yolumuz var. Sonrasında Pisa Kulesi'ndeyiz. Kim var burada?
Evet, ladies gentlemen, nereden geldiniz buralara?
Engin abi var. İsmail Ay var. İsmail abi gel sen öne otur bugün ya. Ağalık olsun gel ya.
Aa, İsmail buyur.
Hadi bir öne otur ya.
İsmail öne lütfen. En öne İsmail yok lütfen.
Ya.
İsmail Bey.
Abi ben yol tarif edemem.
İsmail hatta git kapıyı aç.
Şarjım yetmiyor.
Hatta git kapıyı aç.
Evet arkadaşlar araba biraz küçük olduğu için dün bayağı sıkıntılı geçti. Abi öne geçin ya. İsmail abi geç.
Benim telefonum şarjı biter. Ya bir şey olmaz. Öğlene biter ya.
Ben geçiyorum o zaman. Abi arkadaşlar ben geçiyorum.
Neyse, o yüzden almadık.
Ya nasıl şanslı adamım onu da bilmiyorum ya.
Soldan saptırmıyor mu bize tam?
Yok abi, düz devam ettirdik.
Evet. Kulenin etrafı surlarla çevrili. Evet, surlardan içeriye girişimizi yaptık. Evet abi, Pisa'ya geldik.
Evet, Pisa Kulesi. Pisa Kulesi şehir merkezinin biraz dışında. Burası Mucizeler Meydanı diye geçiyor şu etrafımızdaki alan. Pisa Kulesi de Mucizeler Meydanı'nda. Normalde işte kilise var, vaftizhane var. Bir de Çan Kulesi yapılmış. Çan Kulesi aslında işte Pisa Kulesi. Yaklaşık 100 yıl sürdüğü hep anlatılıyor bu bölgenin yapılmasının. Ve kule ilk yapıldığında normalde dik olarak düşünülmüş ama daha sonra yukarıdan aşağı doğru bir ip sarkıttığınızda en üst noktasıyla zemindeki noktanın arasında yaklaşık 4,5 metrelik bir şey oluşuyor, açı. Yani eğik. Her yüzyılda da 7 santim o eğikliğin artacağını anlatıyorlar yapılan hesaplara göre.
Yatıyor. Evet, oraya doğru.
55-56 metre yüksekliğinde diyebiliyorum ama 58 de olabilir. Ama işte 55'ten biraz fazla. Ama 60 yok. Dışında böyle çelik halatlarla tutturuluyordu ben daha önce geldiğimde. Günün belli saatlerinde yukarı çıkışa müsaade ediyorlardı ve belli kişiden daha fazla sayıda kişiyi yukarı çıkarmıyorlar. O dengenin değişmemesi için.
Evet, yukarıda zaten bir şey hareketliliği var.
Yani İtalya'nın simgesi. Evet, var bir grup.
Evet arkadaşlar, bir drone uçurmak istedik aslında ama polise sormadan hareket etmek istemedik. Aldığımız tepki netti yani, gözler açıldı. <laughs> Kesinlikle dedi uçuramazsınız dedi.
Hayır hayır, kesinlikle mümkün değil.
Risk alınır mıydı? Sormasaydık <laughs> belki alınabilirdi ama yani buradan bir dip bilgi geçelim. Drone uçurmak yasak. Ama kesinlikle gelinip yani görünmesi gereken bir yer. Uçun abi. Uçun abim.
Ya burasının mesela şöyle bir özelliği var. Şurada bir yere kur böyle kameranı. Sabaha kadar, akşama kadar çekim yap. İnsanların böyle bu kuleye karşı şekilden şekilden şekle girdiği, itsem mi, tutsam mı, çeksem mi, üstünden mi atlasam?
<laughs> Ay. Evet yani.
Ben sadece bu insanların buradaki bu çabaları için bile buraya gelirim.
Şu an arkada sürekli bir şey dönüyor zaten.
Saatlerce zaman geçiririm yani. Evet, evet.
Engin abi.
Öyle mi yapalım?
Hazır İtalya'ya gelmişiz bir mekan.
Vay Ethemciğim.
Vay.
Osman abi. <laughs>
Vay.
Efsane insan.
Al işte abi.
Hep pazar buralar bak.
50 sent düştü oradan buraya gelene <laughs> kadar malzemeler. <laughs>
Evet. 50 sent düştü değil mi?
Bak Pisa geliyor.
Ufak tefek hediyelerimizi alalım. Evet, Pisa'yı gezdik. Bugün başka bir yere gitmeyeceğiz herhalde bu.
Pisa bitti. Şimdi şehre geri dönüş ama geri dönüş yolu üzerinde işte markete uğrayıp biraz alışveriş olabilir. Yol üstünde.
İsmail Ay'ın düğününe hazırlanıyoruz.
Vay.
İsmail abi dün antrenman yapıyoruz. İsmail abi Eylül'de mi?
Bak nasıl oynuyor görüyor musun?
Eylül sonu Ekim başı. <laughs>
Pisa'da oynamaya başladık.
İsmail abi gel böyle.
Ana!
İsmail düğün hazırlık yapıyoruz.
Abi bir para dolaştır, para dolaştır.
Para dolaştı.
Bak 5 euro var buradaki fişte.
Yapıştır. Bunlar
Evet, dönüş yaklaştığı için Türkiye'ye bir şeyler götürelim dedik. Tabii ki bunlardan İtalya deyince akla gelen makarna. Şu tarz farklı renkli makarnalar var. Biraz bunlardan aldık. Dün de şarap falan almıştık.
Bakalım. Biraz bagaj problemi olduğu için özenle seçiyoruz da. Gidiyor muyuz?
Ethem menemen tavaları var.
Ne abi? Menemen.
Menemen tavası.
<laughs> Seversiniz menemen tavası.
Hadi pazarı pazarladınız mı?
Pazarı pazarladık gibi pazar pazarladık gidiyoruz o zaman. Teslim etmeye geldik. Burada petrollerde şöyle bir uygulama var. Eğer self servis olarak alırsanız 1.78, eğer servis isterseniz 2 euro 3 kuruşa tekabül ediyor buradaki benzin fiyatlarımız. <laughs> Evet, akşam yemeği için güzel bir mekana geldik.
Bak Osman abi süper oynar.
Şöyle göstereyim. Artık girebiliyor muyuz? Girelim herhalde.
Bizi bekliyorlardı zaten.
Abi. Evet, masamız ayrılmış.
Grazie, ragazzi, adesso alla prossima.
Bizimki burası mıymış?
Ciao.
Thank you. Süper.
Evet,
Tonight we have a match.
Amazing.
Fiorentina and Sivas.
Arda Turan da burada
Sivas.
Davvero incredible.
yemek yemiş. <laughs>
<laughs> Sì.
Yes, Sivas.
Davvero. E sono turchi, eh.
Biz Türkiye'den geliyoruz deyince
Yeah, tonight we have a match.
Fiorentina, lui è Fiorentina, lui, yeah.
Okay, it's okay. But we are not fan of Sivas.
Sivas Spor maçı da var.
We live in Istanbul, but Sivas
Ya bir taraftan da Arda Turan'ın yemek yediği yeri gösterdi. Hatta fotoğraf çekilmiş.
is the middle part of close to capital city, which is Ankara.
Onu falan gösterdi. Evet, şöyle bir atıştırmalık geldi. Neydi abi bu? Tavuk ciğeri.
Tavuk ciğeri.
Ben çok beğendim.
Şu şifre kağıdını bana versene operatör. Ben girelim şifreye. Şifre kağıdını ver.
Evet, ben deniz ürünlü makarna söyledim. Engin Bey kıymalı söyledi.
Evet abi. Bu sefer öyle yaptım.
Orçun abi seninki mantarlı.
Benimki mantarlı. Engin abininki et soslu.
Hı hı. Deniz ürünlü.
Seninki ve bu tarafınki karidesli.
Karidesli. Evet, güzel bir yemek yedik. Gerçekten kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Ethem şeker.
Evet.
Ethem Şeker imkan olacak, her akşam geleceğiz. <laughs> İmkan olacak. Yapmıyoruz abi. Daha çok yapmamız lazım.
Artık Türkiye'ye mi dönsek ya?
Dur, daha yeni geldik ya.
Oo.
Kapanışlarımız hep güzel oluyor. Bütün günü açlıkla imtihan geçiriyoruz.
Güzel.
Ama akşam kapanışlar çok şık.
Ama biraz öyle oldu.
Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizi artık sonlandırdık. Yarın sabah yola çıkacağız. Bologna'ya doğru gideceğiz. Oradan havaalanından saat 1 gibi uçuşumuz var. Türkiye saatiyle de 6 gibi inmiş olacağız. Vaktimiz olursa orayı gezeceğiz. Vaktimiz olmazsa da artık havaalanında takılacağız. Size Floransa akşamından şöyle odamızın manzarasını da göstereyim.
Diğer videoda görüşmek dileğiyle.